Of ya. Ay iyice de sıkıldım. Ne oldu anne? Yok kızım ya, ben birazcık sıkıldım da öyle. Üf, Lili ile anne hiç oynayamayacak mıyım? Birkaç ay oynayamayacaksın kızım. Zaten her hafta bildiğin üzere veterinere gitmemiz gerekiyor. Ve Lili'nin dinlenmesi gerekiyor sadece. Ya. Üzülme kızım, bir şey olmaz. Tamam kızım. Ay neyse. Tamam anne, boş ver. Ya Lesi ile oyna yani. Zaten artık evimizde 3 hayvanımız oldu. Anne. Ne oldu kızım? Anne biz tavşan alalım mı? Kızım tavşan alamayız. Yani evimizde artık çok hayvan oluyor. Zaten 2 köpeğimiz bir de kedimiz var. Anne minnoş minnoş. Minnoş bildiğiniz üzere konuşabiliyor. Kedi demene gerek yok. Tamam kızım. Ama yani 3 tane hayvanımız var sonuçta. Daha fazla almaya gerek yok. Tamam anne ya. Ben sadece şoydum yani. Niye bu kadar şaşıracak bir şey yok yani. Ben yani istesem evimi hayvanat bahçesine çevirebilecek bir kızım yani. Tövbe ya. Neyse. Ay bugün de acaba bir şey mi yapsak diyorum. Hafta sonu zaten cumartesi bugün de. Ne yapalım ki anne? Bilmem, öylesine yani. Ben belki tek bir yerlere falan giderim diye düşündüm. Uf, hiç de bir şey aklıma gelmiyor ki. Ay. Acaba Havanur'la bir yere falan mı gitsem ya? Anne ya bizi de götürsen ne olacak? Her zaman da birlikte bir yere gidiyorsunuz yani. Bir kerecik de bizimle bir şeyler yap. Ay tamam kızım ya, Allah Allah. Ailecek bir yere mi gitsek acaba? Bilmiyorum, olabilir aslında. Nereye gitsek ki? Aklıma da hiçbir yer gelmiyor ki. Benim aklımda bir yer var. Neresi? Böyle hayvanlarla ilgili yerlere gidelim. Böyle hayvanlarla ilgili ormanlara falan gidelim. Ormana mı? Aslı. Ne oldu anne? En son size yani birkaç ay oldu o videoyu atalı ama size ne olduğunu hatırlıyor musun? Ormanda kaybolmuştunuz hani. Ne olacak anne ya? Aa.
Olabilir aslında yani. Sonuçta şu anda sizi rahat bırakmayız yani. Tecrübeliyiz. Ormana mı gidiyoruz o zaman? Yani olabilir. Anne piknik yapmaya gidelim mi lütfen? Tamam da hayvanlar evde yalnız mı kalacak? Anneciğim hepsini alırız. Kızım üçünü de nasıl alalım? 3 tane var zaten. Lili'yi alamayız zaten. Bir dakika düşünüyorum. Minnoş almaya gerek yok. Biz de Leşi'yi alırız. Ne yapacaklar onlar? Anne Minnoş Lili'ye bakar. O konuşan kedi biliyorsun. Aklı başı yerinde. Ay tamam. Ama biliyorsun kızım Mila kardeşin. Anneciğim yani Mila'yı evde mi bırakacağız ya? Tamam hadi. Anlaştık o halde. Daha fazla bir şey söyleyemiyoruz Aslı'ya. Piknik için neler alacağız acaba ya? Duy anne duy, sen piknik sepeti falan hazırla, öyle hallederiz. Üf, piknik sepeti var mıydı bizde? Ben bir bakıp geliyorum, bekleyin siz. Tamam anne bekliyor. Ay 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 sonunda buldum. Sığmayacağını bildiğim için 2 tane getirdim. Artık Alex'cim taşırsın değil mi? İyi bakalım. Neyse. Götüreceğimiz şeyleri biliyoruz zaten. Ne götüreceğiz anne? Bir poşete böyle yemekleri falan koyarız. Ne koysak? Anne anne şunlardan koyalım mı? Tamam kızım onlardan koyalım. Şunu alalım. Bundan da alalım. Pasta yemeyiz gerçi ya. Ne düşünüyorsunuz? Anne ya, of, yesek olmaz mı? Kızım pikniğe gidiyoruz diye pasta yiyelim. Tamam o zaman ver onu ben şimdi yiyeyim. Ay, hadi ye kızım. Tamam. <coughs> Siz bunlardan yersiniz. Niye ki? Allah'ım yarabbim kızım ya. Biz de bundan filan yeriz ya. Daha fazla bir şeye gerek yok. Heh. Tamam. Bir de tabak filan alacağız. Anne ya başka bir şey almayacak mıyız? Bekle kızım bekle alacağız. Aa, et filan yaparız diye düşünüyorum ama. Oluyor aslında. Kızım sen bir susar mısın ya? Sen bir karışma. Ona bence et alalım yani pişiririz. Tamam eti de alıyoruz o zaman. Şöyle bir tabağa koyalım bunu da. Sığar mı ki? Sığmadı buna. Biz de buna koyalım o zaman. Bunun üstüne dursun şimdi. Sepete atacak halimiz yok herhalde öyle.
Ay sığmıyor. Sinir. Tamam tamam, sakin. Acaba bu etle birlikte olduğu için mi sığ? Lütfen sığar mısın? Ya bir dakika. <sighs> Sığmıyor. Ne yapacağız? Buna bakalım. Heh, tamam. Sonunda. Şükür yani, şükür. Et yeriz. Başka bir şey yer miyiz? Tavuk da alalım. Tavuğu da şöyle koyalım üstüne. Bir de sosisler alsak yeter yani. Daha fazla bir şeye gerek yok ya. Ne yapacağız başka bir şeye? Üf, tamam da şimdi ya da boş ver ya. Tabakları buna koyarız şimdi. Etleri şöyle koyalım. Tabakları buna koyacağız. Çocuklar size de büyük tabak alacağım yani artık. Tamam anne. Burada sütlerimiz var, tamam. Onlardan da alırız. 4 tane çatal alıyorum o zaman. 4 tane yok burada. Sizin için kullanmadığımız için. Neyse boş verin. Bir tanesini ben yemem belki de. Bıçak alalım onu yere bir tane, zaten siz yiyeceksiniz de. Sonra sizin sütlerinizden almazsak olmaz tabii. Bir tane bundan alıyoruz. Bir de sizin kendi kullandığınız. Anne bu benim. Tamam kızım, ne alıyorsun? Versene. Heh, tamam, belirtmek istedim. Anne ben de şu mavi olanı. Tamam oğlum, sana da bunu alalım. Bir şuraya konursa. Heh, tamam şükür. Bize de şöyle çaydanlıkla falan bir şeyler alacağım bu arada ben böyle. Su doldu her zaman olduğu gibi. Ya su doluyor yine. Şunu bir bırakalım, bardak almadık zaten biz. Öyle bize niye bardak almadık? Kızım süt içeceksiniz ya. Ha doğru. Allah'ım. Alex sen yemek olanı ben tutarım. Sen şunu tut. Tamam. Bir de telefon elinde kalsın yani. Anne bunu ben elimde tutayım Leslie'yi. Kızım. Nasıl elinde tutacaksın onu? Ya tutuyorum işte anne. Ay, tamam kızım, ben Mila'yı alayım o zaman. Mila'nın bir ürünü burada zaten. Heh, tamam. Ben bunu elimde götüreceğim Leşi, canım Leşi'me. Tamam, ben Mila'yı alıp geliyorum o zaman hemen. Anne. Ne var kızım yine? Anne video çekelim mi? Kameranı alsana. Kızım kim taşıyacak onu? Ben.
İyi tamam kızım. Ben alayım mı? Kızım sen burada dur. Ben alacağım şimdi gidip. Tamam anne. Tamam. Mila nerede? Heh, burada. Mila kızım. Uyuyor şimdi, rahatsız etmesem iyiydi ama. <laughs> Ay canım benim. Çok tatlısın valla. Neyse oyuncak alamayacağım aslında ama bir tane alsak iyiydi ya. Üf, tamam şunu alalım mı? Hangisini alayım? Bunu alayım bir tane. Şimdilik burada dursun. Başka nereye koyacağım? Ay. Heh. Ay. Lili ya çok tatlı bir köpek uyuyor ne güzel. Kamerayı nasıl alacağım onu düşünüyorum şu anda. Ay Aslı. Neyse şunu alayım bari. Şöyle götüreyim. Süt aşağıda zaten bir da. Teşekkürler anneciğim. Kamerayı da aldığıma göre. Kızım öyle senin yüzün gözükmüyor. Aslı ver ver ya ver. Ama leşi. Ya Aslı verir misin? Elim boş kaldı zaten. Uf, iyi tamam. Bir de Mila'nın oyuncağını alacaksınız çocuklar. Ben alırım anne. Mila'ya veririz orada. Neyse bir şekilde hallettik gördüğünüz üzere. Şimdi de Alex. Mila'nın bir vurduğunu benimkine koyacağım çünkü ona sığmıyor. Neyse hadi o zaman gidelim. Videoyu başlat kızım sen de hemen. İyi, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyorduk? Pikniğe gidiyoruz arkadaşlar. Evet pikniğe gidiyorduk arkadaşlar. Piknik vlog yapıyoruz sizlerle birlikte. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olduysanız videomuza geçebiliriz. Evet tamam kızım. Evet arkadaşlar biz de şimdi Aslı'nın istekleriyle bu videoyu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi o zaman televizyonu açık unutmuşuz. Onu hemen kapatıp gidelim. Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar biz orada görüşürüz. Evet arkadaşlar bu arada siz abone olmayı unutmayın. Az önce söyledim ama tekrar söyleyeyim. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz ormanda piknik yapacağız yani. Güzel bir yerde yapacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Geçtik zaten, ormanımıza geçelim. Kızım çok konuşmadım mı sence de? Öyle oldu biraz ama hoş. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz şimdi ormana geldik ve görüyorsunuz atlar var. Birazcık korkuyorum o yüzden hızlı gidelim. Tamam kızım. Geç sen şöyle çek. Burada kamp yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle şeyler var ama bunlar ne bilmiyoruz. Bu ne anne? Bilmiyorum kızım, boş versen onları.
Şimdilik burada kalabilirler yani değişik değişik şeyler. Neyse arkadaşlar biz buraya oturalım, burada yapacağız kampımızı. Ateş de açık ama neden açık olduğunu bilmiyoruz yani. Bizi ilgilendirmiyor o kısmı. Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Bakın burada böyle şeyler var. Biz de buralarda yapacağız zaten. Tamam kızım hadi. Ne anne? Allah'ım yarabbim neyse. Şimdi arkadaşlar eşyaları koyalım. Ben bir aslında kamerayı almak istiyorum artık. Ya anne ne güzel video çekiyordum. Kızım hadi yeter. Gelin siz de. Mila için burada oyuncak da var. Heh, ver bana. Köpeğiymiş arkadaşlar. Leşi tövbe tövbe. Neyse bir şey olmadı. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz ve tatlı Milacık da burada. Evet şöyle koy sen de Alex, onları halledeceğiz şimdi. Tamam. Sen bir Mila'yı alsana. Bir de benim telefonumu versen Mila'yı oynat azıcık. Tamam ben şöyle geçeyim. <coughs> Çocuklar siz de oturun isterseniz oynayın. Daha yemeğe var çünkü. Tamam gel Leşi birlikte oynayalım. Şu varmış anne, girebilir miyiz? Kızım ne diyorsun? Havalar soğuyacak yani. Anne soğuyacak değil, ısınacak. Kızım bu hafta soğuk ama. Ya ne alaka anne ya, sıcak. Kızım nasıl havuza gireceksin? Daha yaz falan gelmedi. Ve zaten ona uygun da giyinmedin. Yanımıza bir şey de almadık. Allah Allah öyle olsun. Biz de kayıkta duyayız. Kızım kayıkta ne yapacaksın acaba ya? Anne girsek ne olurdu sanki? Allah'ım ya Rabbim kızım ya. Höf. Aa bakın burada boyalar varmış. Ama büyükler için, bizim için değil her zamanki olduğu gibi. Neyse arkadaşlar biz yemeği yapmaya başlayalım yavaştan. Telefonum burada kalsın. Allah şurada kalsın. Zaten çok durmayacağız. Burada şu neydi? He. <laughs> Ben bunu unuttuğum için genellikle görmüyorum böyle şeyleri. Şimdi çocuklar ilk başta eti kızartayım mı? Anne yani size kalmış. Tamam. Çayları koyarım yani birazdan da. Burası da yeşillik alan, nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle alayım ben. Tamam. Alex sen de bile oyala azıcık yani. Ben burada şeyi hazırlıyorum yemeği. Neyse arkadaşlar kamera burada kalacak yani artık yapacak bir şey yok. Çünkü ben böyle kamerayı varken yemeği yapamam yani. Şöyle bir türlü alamadığım için almaya çalışıyorum.
Sonunda şükür aldık. Sinirlenmeye gerek yok. Şimdi biraz biberon da burada Alex artık yani o sana kalmış bir şey. O işi sen yapacaksın. Şunları bir alalım da diğer yemekleri yapacağız yani. İlk başta şunlardan yiyeceğiz. Bir alabilirsem güzel olacak ama alamıyorum. Her yer şey oldu şu anda. Tövbe tövbe. Toca Boca'm iyice de bug'a girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben yapmasam bile böyle bir şey oldu. <laughs> Neyse siz onu görmezden gelin. Şu tavayı buraya koyacağız ve pişireceğiz arkadaşlar şimdi. Bunları. Aslı ve Ahmet'in. Neyse ben de o sırada çayları koyayım diyecektim ki hemen piştiler zaten. <sighs> Cidden çok zor yani. Cidden çok zor. Yani Toca Boca'da oynuyorum ama cidden çok zor yani. Neyse. Şimdi çayları koyacağım. 2 tane almışımdır. Heh, tamam. 2 tane almayı becermişim. Artık yani. Her yer şey oldu ama olsun. Alex. Hangi birini tutacağımı şaşırdım ben şu anda. Hangi birini tut sen? Milan oyuncağı kalsın. Sen çayını iç şimdilik. Ay, şu çocukların yemeklerini de şöyle koyayım ben. Bizimkileri zaten pişirmeye gerek var mı bilmiyorum ama var yani, vardır. Tamam, onlar orada pişsinler şimdilik. Gerek olduğunu sanmıyorum ama neyse. Ha tamam. Şimdi oldu bizimkiler de. Bu şekilde oturacağız, elimize alacağız. O yüzden şimdilik yere koydum. Alex. Ne oldu? Ne oldu? Bekle bir. Ne bekliyorum? Ne oldu? Bir saniye. Senden bir yardım isteyecektim de. O yüzden dedim. Çocuklara çatallarını bir koyayım. Alex'cim sen bıçakla yesen olur mu? Ay tamam, yerim yerim. Neyse tamam. Sorun çözüldü o halde. Çocuklar. Ne oldu anne? Gelin, yemekler hazır. Ali etler yok, tavuk yok. Yani onu bir zahmet bekleyin yani. Şunlar da burada hazırdan var ama neyse onlara biz ihtiyacımız yok. Şimdilik yani. Milay'ı şöyle bana verebilirsin. Oh yani. Ben alayım şöyle. Tamam, çok güzel görünüyorlar. Ben ilk önce çayımı içeceğim. Alex sen yemeğini al yani şimdi. Ay şunları şöyle koyayım. <coughs> Ya çok güzel bir plan oldu değil mi anne ya? Piknik vlog yani. Çok eğlenceli bence. Bence de yani. Zar zor da olsa eğleniyoruz. Anne niye diyorsun öyle? Ay Leşi'yi unuttuk. Leşi. Leşi gel. Hav hav. Hav hav hav. Leşi sen de bizimle otursana. Hev hev. <laughs> Neyse. Leşi için mamayı unuttum ben. Aa, Leşi için mama gerekiyordu değil mi? Hev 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 hev. Ha Leşi istemiyormuş anne. Nereden alıyorsun kızım Leşi'nin istemediğini? Ben köpek dilini biliyorum anneciğim. <laughs> Neyse. Hev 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 hev. Neyse. Belki de şurada kalsın, yiyeceğim zaten onu. Neyse hemen yiyelim de oynayalım Ahmet. Ben Allah. Ben zaten sıkıldım. Neyden sıkıldın? Yemek yemeyi çok sıkılıyorum yemek yerken de onu demek istedim. Ay Aslı seni anlamıyorum ben cidden. Çocuklar bırakın şöyle. Tabakları nereye koyuyoruz anne? Şuraya. Heh tamam. Ay, şöyle Ahmet gel biz nerede oynayalım ya. Bence atlayın oynama oynaşak Aslı. Ya ben korkuyorum. Leşi beni koyuyor. Hev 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 hev. Şimdi boynuzu karşılaştıysak geyik bizi korusa daha iyi olurdu ama boş verin. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum Ahmet. Ya korkma, bir şey olmaz. Hev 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 hev. Ya Leşi tamam, korkutma atacağızı. Atacağız da bilmiyorum ama korkutma atı işte Leşicik. Hev hev. Neyse ben şu siyah ata bineceğim. Duy Ahmet duy. Annemlerden izinsiz binemezsin. Ya niye? Ya bir şey oluyor sana canım kardeşim. Üf, ya. Bindim işte. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Anne! Ben sana demiştim Ahmet. Anne! Oğlum Bismillahirrahmanirrahim ne oluyor? İn şuradan, in şuradan. Ne oluyor sana? Ne oluyor sana oğlum? Korkuyorum Leşi koru beni. Ya anne ne oldu biliyor musun? Ahmet şimdi ata binmek istedi. Annemlerden izinsiz binme dedim, dinlemedi. Böyle oldu işte. Ay tamam tamam. Aa, yüreğimizi ağzımıza getirdiniz.
Ay, yoruldum ya. Bir de orada düzgün duramadınız çocuklar siz de. Bir keyif yaptırmıyorsunuz yani. Anne ya. Sizin keyfiniz de yani çok uzun sürüyor. Neyse Ahmet, boş ver, oraya gitmeyeceğiz. Ama ben ata binmek istiyorum. Oğlum bak, atla ilgili bir şey duymak istemiyorum. Tamam anne. Kayığa gidelim Ahmet yine. Ya kayık çok sıkıcı, yüzelim. Evet de annem buna müsaade etmiyor mübarek. Bir müsaade ederse güzel olacak. Çocuklar yüzemezsiniz diyorum. Zaten daha yüzme bilmiyorsunuz. Onu unutmuşsunuz galiba. He, doğru söylüyorsun anne. Ama ben yüzme biliyorum. Baksana şu gölün güzelliğine. Kızım orası çok derin. Sen yüzemezsin. Yo, çok alçak. O zaman ayaklarımızı ıslatalım en azından. Ne olur. Allah'ım yarabbim. Tamam kızım. Ama girmek falan yok. Leşi sen de bir şey... <laughs> Arkadaşlar burayı boş verin. <laughs> Leşi sen de ayaklarını ıslatmak ister misin? Siz bir yürüyüp gider misiniz hatta? Siz bir yürüyüp gidin. Niye buradasınız? Ha. İyi Leşi. Sen de ayaklarını ıslatsana. Ahmet gel oturalım. Nasıl oturacağım ben be? Bir kişilik orası galiba. Hi, galiba öyle. Ama ben bir tek buraya otur. Ben buraya oturunca da burası sayıyor neyse. Lesi sen de ayaklarını ıslat hadi gel. Hem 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 hem. Buradan ıslatılmaz diyorsun. Doğru diyorsun. Ama benim ayağımda ayakkabı var. Hem hem hem. Lesi sen de ıslatmak ister misin? Bak şuradaki taşa çıkacaksın. Tamam bak bırakıyorum seni. Bıraktım. Bismillah. Lesi. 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 Lesi gitti Lesi. Çocuklar ne oluyor? Anne Lesi gitti. Lesi yüzme bilmez. Ne yapacağız? Lesi buraya doğru gel. Ben atlayamam şimdi. Ben atlayayım Lesi için. Lesi için atlayayım. Kızım ne diyorsun? Sen yüzme bilmiyorsun. Tövbe estağfirullah tövbe. Tövbe yarabbim. Ben Lesi için atlayayım. Hav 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 hav. Lesi. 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 Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Anne yardım et, boğacağım. Anne.
Bismillah. Alex koş. Alex atla. Bismillah kızım gel buraya. Ay baba. Ay, kurtuldum, boğuluyordum aşk aşkına. Ne yapıyorsun kızım sen ya? Nereden bileyim baba ya ben? Hem hem. Gel Lesin buraya gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Ya nereden bileyim? Leşi'yi kurtarmak için atladım sadece. Ay kızım bak üstün başın sırılsıklam oldu. Leşi'nin de benim de senin yüzünden hepsi ya. Uf, kızım. Aslı Leşi'yi ayaklarını suya soksun diye bıraktı, Leşi de düşmüştü. Aslı aferin cidden yani. Hiçbir şey kalmadı şu anda pikniğimizin. Üşüyorum ama ben. Sen niye suya atlıyorsun kızım? Senin yüzünden ben de atlamak zorunda kaldım. Ne yapayım baba, Leşi'yi kurtarmak istedim. Leşi ölürse bizim kimimiz kalacak? Kızım Lesi diyorsun da Lili var yani, Lili. Bir de yani bizim kimimiz kalacak diyorsun. Ne alaka ya kızım? Allah Allah. Zaten Lesi de yüzme biliyor. Köpekler yüzme bilir. Öylesine yapıyor. Of. Ya ne yapayım? Nereden bilebilirdim? Üşüyorum ben. Ay bekle kızım bekle. Şurada şeyler var. Bunlardan giy. İyi. Tamam. Ay bu güzelmiş. Birazcık yat sen böyle. Heh. Böyle otur birazcık. Isınman lazım. Şunu da çekelim. Tamam anne. Ay, o değil de bana ne olacak bilmiyorum. Zaten kısa kollu giyinmiştim. Böyle bile geçmez yani. Ay. Ay, aslında küçük bir kaza olmuş olabilir ama yani. Neyse Lesi de otursun yanımızda. Yani Aslı tebrik ediyorum seni. Tüm keyfimizi bozdun. Ya anne ya keyif mi kaldı? Keyif mi kaldı ya? Ay, kızım. Ne var anne? Yok bir şey yok. Ay oğlum sen de geç şu kardeşini 2 dakika tut. Ben yemeğimi yiyemedim daha. Bir de sen bana sor, yemek mi kaldı? Yani yemek de kalmadı artık. Soğumuşlar da yemesek daha iyi. Artık eve mi gitsek diyorum kızım. Üşümüşsün zaten bak ikiniz de üşüdünüz. Lesi de üşüdü. Hadi artık eve gidelim. Videonun da bir tadı kalmadı. Çekmiyoruz zaten. Anne ya ne tadı kalmamış ya. O kadar uğraşıyoruz sabahtan beri. Ay kızım ya o uğraş mı kaldı yani?
Her şeyi mahvettin. Yani ne yapabileyim? Leslie'yi kurtarmam lazımdı. Zaten Leslie senin yüzünden sırılsıklam oldu. Bir de Leslie'yi kendini kurtarmaya çalışırken kendini de tehlikeye attığın için, babanı da tehlikeye attığın için. Anne diye söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. Biliyorum anlamadığını kızım. Neyse hemen videoyu bitirelim artık biz de. Mutlu son olmadı arkadaşlar. Özür dileriz mutlu son olmadığı için ama bu şekilde bir son oldu yani. Kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Yani böyle olsun istemezdik. Neyse hepinizi çok ama çok seviyorum. Bunu unutmayın sakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben üşüyorum. Kusura bakmayın. Ben bu donmakla size hiçbir şey söyleyemem. Hoşçakalın arkadaşlar artık.